Herkese merhaba Football Manager tutkunları. Galatasaray kariyerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bizi Hatayspor maçı bekliyor. Hatayspor, Chelsea ve Kayserispor, bu üç maçı oynarız muhtemelen. Biraz daha kısa tutacağım bölümleri, hızlandıracağız. Daha sık bölümler gelsin diye. Bu üç maçı oynayacağız. Hatayspor önemli bir rakip. Çünkü 3 gün sonra Chelsea rövanşımız var. 4-2 kazandığımız maçın rövanşı. O yüzden yedeklerle çıkacağız biraz daha. Bakalım ne yapacağız orada. Chelsea deplasmanında neler yapacağız merak ediyorum. Biraz daha taktiksel bir oyun oynayacağız. Küçük bir değişiklik yaptık taktikte. Ona da bir bakalım sizlerle birlikte. Hemen maça geçelim. Şöyle bir 11 belirledik. Ali Turap, Eren Elmalı beklerde sahte bek rolünde oynayacaklar. McTominay'e burada defans kurulumunda, yani oyun kurulumunda yardım edecekler. Ahmet Can'la Ozan da aynı şekilde oyun kurulumuna yardım edecekler. Burada rakiple ilgili dikkat etmemiz gerekenler var. Burada 3 tane oyuncu var. Bunlar sık sık hücum ediyorlar. Sık sık ileriye geliyorlar. Dolayısıyla onlara biraz dikkat etmemiz lazım. Bir de Melih'in çok kırmızı kart gördüğünü ama çok fazla pozisyona girdiğini de görüyoruz. Ona da dikkat etmek lazım. Strandberg kafa vuruşlarında iyi. Çektar orada bindirmeler yapacak. Muhtemelen oyun kurucu rolünde oynuyor. Ünal'sa biraz daha ikinci gizli forvet gibi oynuyor. Ünal çok yetenekli bir isim değil. Bakalım neler yapacağız onlara karşı. Amacımız burada Sara'yla oyunu kurmak. Yunus'la, Barış'la, Salah ile, Mikautadze ile işi bitirmek. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Yedeklerimiz de bu şekilde. Frankowski bu arada anlaşma imzaladı. Montpellier'e gidecek 2.4 milyon euroya. Lemina hala anlaşamadı bir yerle. Lemina'yı da göndermeye çalışıyoruz. Sözleşmesi bitiyor zaten. McTominay'i zaten sözleşmesini alacağız. Dolayısıyla McTominay ile yola devam edeceğiz. Yedek olarak rotasyonda bakalım, maça geçelim. Maçta bizi neler bekliyor? Hep beraber göreceğiz. Kolay bir maç değil tabii ki. Neden kolay değil? Tabii ki burada kolay olmamasının sebebi birazcık da rakibin bizi yanlış zamanda yakalaması. Yani Chelsea maçından hemen önce yakalaması. Bakalım nasıl oynayacağız orada rakibe karşı. Topla oynamayı çok istiyorum. Pas yapmayı çok istiyorum. Pas isabetim yüksek olsun istiyorum. Bunları seviyoruz. Bakalım ne kadar başarabileceğiz. Ozan Kabak bu arada hemen müdahalelerde sertliği azalt dedim. 4 şutumuz var. 1 isabetimiz var. Henüz pozisyonumuz yok. Şimdi bir uzun top. Şalai'ye doğru. Şalai sağdan geliyor. Şalai baktı. Geriye döndü Sara'ya. McTominay. Eren Elmalı iyi bindirdi. Eren Elmalı ortadan geldi gördüğünüz gibi sahte bek rolünde. Destek verdi hücuma. Şalai korneri kullanıyor. Kafa vuruşu direkten döndü. Bir daha kafa dışarı. Nereye nereye? Çok tehlikeli geldik. İlk atak bizden geldi.
Genel olarak Barış'la McTominay'in iyi oynadığını görüyoruz. Diğer oyunculardan herhangi bir performans alamadık. 10 şutumuz var, 3 isabetimiz var. 12 şut, 4 isabet, 1.24 XG. Ama elle tutulur pozisyon yok belli ki. Yunus da burada sarı kart gördü. Yunus'a da sertliği azalt diyelim. Biraz tempoyu arttırmamız gerekiyor. Biraz tempoyu arttırıp rakibi bozmamız gerekiyor. Şöyle oynuyoruz topa sahipken. Tempomuz düşük oynuyoruz. Biraz tempoyu arttırıyoruz. Duran top kazanmaya da çalışalım. Duran top becerimiz de var. O anlamda birazcık böyle küçük değişiklik yaptık. Herhangi bir oyuncu değişikliği yapmıyorum şimdilik. Değişikliklere bakacağız. Sarı kartlı isimleri özellikle düşünüyorum sonrasında. Rakibe 2 şut şansı vermişiz sadece 0.06 XG. Yani neredeyse hiçbir şey vermemişiz. Yunus şimdi. Yunus sağda tarafa baktı. Ozan, Ali Turap, Ozan Kabak, Gabriel Sara, McTominay, Ozan Kabak. Çok kapanıyorlar. Onları açmamız lazım. Çok da dar alanda oynuyoruz biz de. Biz de oyunu açamıyoruz. Barış Alper şimdi. Barış Alper, McTominay, Ali Turap. Ali Turap, Şalay. Şalay baktı içeriye. Yerde kaldı penaltı. Penaltıyla gelecek mi gol? Penaltıyla gol gelecek gibi. Evet, penaltı verildi. Chandler Masanga oyuna girmiş. Mikautadze. Evet, Mikautadze başarıyor. Golü atıyor. Mikautadze geldiğinden beri çok katkı verdi. 57. dakika. Şöyle bir değişiklik yapacağım. Şimdi hazır da golü bulmuşken beklerimize biraz daha oyunu açacağız. Kanat bek destek, kanat bek destek, hatta kanat bek hücum bile yapabiliriz. Kanat forvetler içeriye girsin. Yunus'u çıkaracağım. Yerine Orkun'u mu alalım? Reijnders'i alalım. Reijnders'i biraz daha Dinamo görevinde oynatalım. Kanatlara oyunu sersin. Üçlü bir orta saha istiyorum burada çünkü o yüzden Gabriel Sara'yı da burada defansif oyun kurucu olarak oynatacağım. Yani şöyle Ahmetcan, Ozan, McTominay, Reijnders, Sara oyun kuracak. Burada beklerimiz hücuma çıkacak. Hücum yapalım şunları. Hatta kendilerine diyelim ki çizgiye basın. Çizgiye basın ve kanatlardan oynayın ve daha fazla dribbling yap diyelim. Aynı şey Ali Turap'a da diyelim. Geniş alanda oynasın, daha fazla dribbling yapsın ve oyunu açsın biraz. Çok ortada tıkandı oyun. Burada Barış'la Şalay'ın koşularını ödüllendirmek istiyoruz. Bakalım onları ödüllendirebilecek miyiz? Hatta şöyle bir talimat da ekleyelim. Sağ bek, sol bek desteğe gelsin diyelim. Kısa pasla oynamaya devam mı edelim? Şöyle yapalım. Koşu yoluna pası açalım. Artık topla oynama değil. Biraz daha koşu yoluna paslar.
Amacımız. Oradan gol bulmaya çalışacağız. Sağ sol kanat bekimizin ileri çıkışlarıyla. Mikautadze şimdi Şalai'ye güzel top. Salah'ın ortası Barış direkten döndü. Oyuncu değişiklikleri de yapalım. Şöyle Mikautadze'yi dinlendirelim. Nicolo Zaniolo'yu en uca atalım. Sara'yı da dinlendirelim. Orkun girsin oraya. Barış'ı da dinlendirmek istiyorum ama biraz daha oynasın Barış. İki değişikliğimiz kalsın sonraya. 17 şutumuz var. 5 isabetimiz var. Herhangi bir problem yok şu ana kadar oyunda. 74, 75. 1-0 riskli bir skor tabii ki. Ama yine de problem yaşamadık şu ana kadar. Barış'ı çıkaracağım. Yerine Leroy Sané'yi attım. Eren Elmalı yerine de Rıdvan'ı attım. Rıdvan biraz daha hücumcu bir bek. Sané, Şalay, Zaniolo üçlüsü ileride. Şimdi korneri Sané kullanıyor. Ön direk kalabalık. Leroy Sané. Leroy Sané ön direğe McTominay vurdu dışarı. Tehlikeli geldik yine. Güzel bir problem yok. Şu ana kadar oynadığımız oyunda bir problem görmedim. 21 şut 6 isabet. Bir gol daha atabilirsek güzel olacak. Rıdvan'ın ortası Şalay'ın golü geldi, evet. Şalay'ın golü geldi. Çok havadan orta tercih ettiğimiz bir şey değil ama gol geldi. Güzel. 2-0 yaptık. Hatayspor karşısında kazanmayı başarıyoruz. Son bir gösteri yaptı bize. Bir gol daha gelir mi? Reijnders'in ortası Nicolo Zaniolo. O da kafa vuruşlarında çok iyi. Reijnders'in ortasıyla golü buluyoruz. 3-0'ı yakaladık ve 3-0'lık galibiyet geldi. İkinci yarıda oyunu çözdük. İlk yarı istediğimiz gibi oynadık ama golü bulamamıştık. Çocukları övelim. Şimdi Chelsea maçına gideceğiz. Chelsea maçı bizim için önemli. Rakibi de analiz edeceğiz. Onlardan da size bahsediyor olacağım. Chelsea deplasmanına gidelim bakalım. Chelsea karşısına çıkacağımız 11 bu şekilde. Uğurcan'la başlıyoruz. Jelert, Rıdvan yine sahte bek olarak Torreira'ya destek verecek burada. Reijnders, Orkun hücuma destek verecekler. Torreira burada. Zaniolo, Sane ve Kenan'la da gol arayacağız. Mikautadze'yi sonradan oyuna sokacağım. Mikautadze sonradan girip daha çok etkili olabiliyor. Bir bakacağız ona. Şimdi burada ana hedefimiz ne olduğunu söyleyeyim. Şöyle rakibe bir bakarsak. Rakipte burada Messi oyun kurucu. Messi'ye pres yapıyoruz. Bazen yardımcıyı dinledik. Yardımcıyı dinlemediğimiz noktalar da oldu. Nkunku'ya kesinlikle pres yapmıyoruz. Nkunku sahte forvet olarak oynuyor. Sahte forvet olarak oynadığı için ona herhangi bir şekilde baskı yapmayacağım. Onun dışında burada Sterling'e bir sert oynamamız var. Sterling'e yani sert oynadığımızda etkili olur mu? Olur gibi. Messi'ye de sert oynuyoruz aynı şekilde. Messi'ye dediğim gibi sıkı markaj uyguluyoruz ama birebir markaj değil. Birebir markaj olursa burada gezer ve bizim oyuncumuz da gezdirir. Messi'ye sıkı markaj sadece uyguluyoruz. Top hamlelerde Enzo'ya karşı da sert. Zayıf ayak kullandırdığımız Cucurella'ya mesela zayıf ayağı var. Caicedo'nun zayıf ayağı var. Sterling'in de zayıf ayağı var. Onları da zayıf ayağı kullanmaya zorluyoruz. Burada stoperlerde yine Badiashile Badiashil'in pası 13, vizyonu 12. Yani belki sıkıntı yaşayabilir pasta. Ona biraz pres uygulayacağım. Ama Chalobah'a pres uygulamayacağım. Chalobah kendi haline bıraktım. Chalobah kendi başına oynasın. Pası daha düşük onun. O pasla çıksın istiyorum. Bakalım oradan hata kovalayabilecek miyiz? Nasıl bir maç olacak? Ben de merak ediyorum. Önde basıyoruz. Önde basmaya devam ediyoruz. Rakibi kanatlardan biraz da oynatacağız. Çünkü bekleri ileri çıkarmıyorlar. Bekleri ileri çıkarmadığı için kanatlardan oynamaya teşvik edeceğim onları. Rakip kaleciye de basacağız. Önde basmaya devam edeceğiz. Aslında rakip kaleciye basmayalım ya. Presimiz şiddetli olsun ama rakip kaleciye basmayalım. Bence kaleci, yani kaleciyle çıkıyorlar ama kaleciye basmayalım. Tempoyu biraz daha düşüreceğiz. Bu düşük tempo kısa pas oyunu oynuyoruz. Daha dar alanda oynuyoruz. Duran top kazanmaya da çalışalım. Onu da aktif edelim. Pozitif futboldan biraz daha dengeliye mi çeksem diye düşünüyorum. Ya bir kararsızım orada. Dengeliyle başlayalım. Sonra bakarız, karar veririz. Bakalım Chelsea rövanşında ne yapacağız? Sizlerle birlikte göreceğiz bunu. Yani zorlu bir maç. 4-2'nin rövanşı. Onlar hızlı başlamak isteyecek. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Üzerinizde baskı yok. Üzerinizde baskı yok. Üzerinizde baskı yok dedik. Rakibi diyorum. Rakibe karşı hani çok ciddi bir maç gibi çocukları biraz rahatlattık. Sane şimdi free kick kullandı. Petrovic'in kontrolünde. Korner. Şimdi korner kullanıyoruz Orkun'la. Orkun ön direkt kafa vuruşu gelir mi? Reinders. Olmadı. Tehlikeli geldik. Şimdi çok kritik bir maç. Çok baskı yiyebileceğimiz bir maç. O yüzden dikkat ediyorum biraz. %96 pasla oynuyorlar gördüğünüz üzere. Toplu oynamaları da çok yüksek. Ama biz şu anda pozisyonları bulan tarafız gördüğünüz gibi. Sané'nin frikikleri dışarı çıktı. 4 şutta 3 isabetimiz var. Sané bir frikikte önemli bir pozisyon bulmuştu. %96 ile topla, yani pas isabetiyle oynuyorlar. Bu çok yüksek. Ama topla oynamayı dengeledik. 52'ye 48, hatta 52'ye 48 biz öne geçtik. Bu güzel. Onlarda herhangi bir değişiklik var mı bakıyorum, yok. Oyun tarzında herhangi bir değişiklik yok. 3 tane o stoperle oynuyorlar. Cucurella ortaya geliyor. Lavia ile Cucurella burada ortada. Şu ana kadar ilk 40 dakikada rakibe şut çektirmedik. Yani ne kadar aldığımız önlemlerin yararlı olduğunu görüyorsunuz. Sané'nin frikikleri var. Bizde de çok bir şey yok ama. Sané, Reinders. Reinders attı mı? Attın mı oğlum? Attın mı oğlum? Attı. Reinders. Sané'nin frikikleri sonunda golle sonuçlandı. Vurdu. Petrovic direkt ve Reinders tamamlıyor. 1-0 öne geçtik deplasmanda. Güzel. Aferin. Aferin size. İlk yarı her şey istediğimiz gibi gidiyor. İstenenden daha fazla dikine oynuyor diyor Orkun. Oynasın.
Ne diyelim çocuklara? Şimdi öyle bir şey diyelim ki ön performansınız düşerse bu değişebilir. Bunun olmasına izin vermeyin dedik. Bir tek endişeli görünen iyi oynuyorsun, böyle devam dedik. Evet, endişeli görüneni de hallettik. Bugünkü performansla beni çok mutlu etti dedik. Reijnders de sakinleştirdik. Herkesi sakinleştirdik. İkinci yarıya başlayabiliriz. Sıkıntı yok. Sarı kart da görmedik. Pozisyonla vermedik doğru düzgün. İkinci yarı bir şeyleri değiştirdiler mi? Bir free kick gelecek Messi'den. Messi dışarı. Bir rakibe bakacağım. Rakipte Nkunku, Sterling, Caicedo iki yönlü, Enzo merkez orta saha, bekleri de değiştirmemişler. Herhangi bir şey değiştirmemişler. Biraz daha temkinliye çekebiliriz. Şöyle talimatlardan bir bakayım. Daha disiplinli oynadı diyelim. Topun kıymetini bilelim ama bir yandan da daha disiplinli oynayalım. Oyun planına sadık kalalım. 8 şut 5 isabet. Bu deplasmandan çıkabilecek miyiz? Dakika 65. Yorulan isimlere bakıyorum bir yandan da. Nkunku. Korneri kullandılar. Ön direkte kafa dışarı. Değişiklik yapalım. Leroy Sané yerine Kenan'ı atalım. En uca Mikautadze'yi atalım. Mikautadze'nin o koşularına ihtiyacımız var. Zaniolo yerine de Şalay'ı alalım. Barış'ı mı alalım, Şalay'ı mı? Barış'ı alalım. Reijnders biraz yorulmuş ama o devam etsin biraz daha. 68, 69, 70. Şimdi bir korner daha kullanıyorlar. Nkunku ön direk. Kafa sekti. Badiashile. Badiashile golü attı. Buna yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Kornerden golü buldular. Risk alacaklar mı? Şu anda hala risk almadılar. Messi bir korner daha kullanıyor. Yine Badiashile. Badiashile'in ön direk vuruşlarına dikkat etmemiz lazım. Şimdi oyuncu değişikliği yapalım. Elias Jelert, Frankowski değişikliği yapabilirim. Ya da Ali Turap değiştirelim. Ali Turap'ı alalım yine. Rıdvan yerine Eren Elmalı'yı alacağım. Lucas Torreira çok iyi değil. Onun yerine de Reijnders'i çekip ya da Reijnders çok yorgun. Direkt Lemina'yı çekelim oraya. Ve şöyle yapalım. Topa sahipken bir de koşu yoluna pası açalım. Daha disiplinli duran top kazanmaya çalışacağız. Paslaşarak geri kapattım. Koşu yoluna pas atacağım. Biraz daha riskli oynayacağım. Tempoyu düşür. Okey, onda sıkıntı yok. Top kazanıldığında dağılımı koruyalım. Dağılımı koruyalım. Evet. Top kazanıldığında da dağılımı koruyalım. Rakibi kanatlardan oynayacağız. Daha sık önde savun var. Evet, çok şiddetli prese devam. Burada da sıkıntı yok. Devam.
80. dakika, 81, 82, 83. Güzel geldik buralara. 85. Herhangi bir risk almadılar hala. Kornerden yine geliyorlar. Nkunku yine ön direk. Messi bir şut direkten döndü. Şalabah tekrar zorluyorlar. Şalabah çevirdi. Reinders bravo. Güzel. 90 artı 1, 90 artı 2, 90 artı 4. Son şans bizden mi geliyor? Galibiyet mi gelecek? Barış Alper, Barış Alper. <laughs> Barış Alper Yılmaz. Gol geldi. Deplasmanda 90 artı 4. Reinders, Ali Turap Bülbül onun asisti. Barış Alper'in burada şutu. Defansa çarpıyor, Petrovic'i yanıltıyor. Barış Alper. <laughs> Aslanlarım benim be, aslanlarım. Reinders ve Barış Alper'in golleriyle 2-1 deplasmanda da kazanıyoruz. Chelsea'yi son 16'da eliyoruz. Son 8'e kalıyoruz. İstediğimiz, planladığımız her şey yerinde gitti. Bakın. Sanchez'le Abdülkerim oyun kurdu. Önünde de bir üçlü hat. İstediğimiz şekilde oynadık ve istediğimiz sonucu aldık. Tebrikler dedik. Takımı da övdük. Chelsea maçını da başarıyla atlattık. Paris'te Real Madrid'i elemiş. Kimle eşleştiğimizi göstereceğim. Bir sonraki lig maçına da gidelim. O lig maçını da oynayalım bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final ve yarı final kuralları var. Kura çekimine başlayalım. Şöyle genel bakıştan görelim. Bir sonraki rakip. Evet, direkt biz çıktık. İlk takım biz çıktık. Evimizde oynayacağız ilk maçı. Kimle eşleştik? Çok kritik, çok kritik. Şöyle bakalım rakiplere. Hepsi olabilir. Herkesle eşleşebiliriz. Newcastle ve Frankfurt'tan biri gelirse tabii çok iyi olur bizim için. Rakip Newcastle oluyor. Bir İngiliz daha geldi karşımıza. Bu arada Fenerbahçe'de Liverpool'a elendi. Eintracht Frankfurt Barcelona ile eşleşti. Paris Saint-Germain Manchester City büyük maç. Liverpool'da Olimpik Marsilya ile eşleşiyor. Newcastle United'la eşleştik. Yani Chelsea'ye göre daha kolay bir rakip gibi görünebilir. Chelsea'yi eledik ama Chelsea bizim oyun planımıza çok uydu. İstediğimiz şekilde oynayabildik. Ama şimdi Newcastle karşısında bakalım neler yapacağız. Uğurcan Çakır kaptan diyor. Leroy Sané yıldız oyuncu. Guimarães var. Yani değişik bir oyun tarzları olabilir onların. Onlara da bir inceleyeceğiz. Onlar da nasıl oynuyorlar? Onlara bakacağız. Şöyle bir taktikten de bir bakalım. 4-3-3 oynuyorlar. Gueye var. Botman var. Botman sol stoper. Muhtemelen sabit duruyor orada. Trippier de orta sahaya geliyordur. Aslında Chelsea'ye benzer bir oyun tarzı var gibi görünüyor. Ona da bakacağız. Şimdi Kayserispor maçı var ama bir yandan da yarı final eşleşmesi de var. Yarı finalde de kiminle oynayacağımızı görelim eğer geçersek turu. Galatasaray Newcastle, Liverpool Marsilya. Liverpool Marsilya'nın galibiyle oynayacağız. Frankfurt Barcelona'da Paris City. Neyse, Paris City gelmesinden iyi. Newcastle'ı geçersek yine bir İngilizle eşleşme ihtimalimiz var. Bakalım nasıl olacak. Şimdi sizlerle birlikte Kayserispor maçına gidelim. Kayserispor deplasmanına geldik. İlk 11'imiz bu şekilde. Mikautadze yaptık. Sané'nin sakatlığı vardı. Sané yine sakatlandı. Çok sık sakatlanıyor o sakatlıktan sonra. Yarın dönecekmiş antrenmanlara ama bu maçta yok. Şimdi Kenan, Zaniolo, Mikautadze üçlüsüyle oynayacağız.
Burada ana hedefimiz aslında hücumda şöyle rakip defanstan kısa pas çıkacağız ama biraz daha uzun dikine paslaşmalar yapacağız. Rakibi incelediğimizde, analiz ettiğimizde bu bize önerildi. Düşük tempoda oynarsak bizi yenebilirler. Çok pres yapıyor, önde basıyorlar. Biz de buna önlem olarak önde basacağız. Aynı şekilde önde presle karşılık vereceğiz. Daha sık önde savunacağız. Onlar şimdi savunma arkasına uzun toplar atacaklar. Orada ben birazcık dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sanchez Abdülkerim'in durumuna bakacağım. Duruma göre buradaki Jelert yerine Ozan Kabak'ı yine atıp, Ozan Kabak'ı bu arada alamıyormuşuz, pardon. Ozan Kabak değil, oraya sağ tarafa işte ne bileyim belki Sanchez'i atarız. Stoper Ahmetcan'ı atarız. Böyle üçlü bir stoper hattı da kurabilirim oraya. Onlar sol taraftan gelmeye çalışacaklar. Sıkça kendi sollarından, yani bizim sağ tarafımızdan. Biz orayı Torreira ve Jelert'le kapatmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Kolay bir maç değil. Bir de yorgun oyuncularımız var. Bakalım bu maç karşısında ne yapacağız? Çeşitli önlemler aldık bu konuda. Nazon'a biraz daha dikkat etmemiz lazım tabii. Nazon özellikle dikkat edilmesi gereken bir isim. Hücumda etkili bir oyun dedik. Kaygılı görünüyor Orkun. Neyse, sıkıntı yok. Yani burada oyunun kontrolünü almamız lazım. Nazon'u da orada dikkatli bir şekilde savunmamız lazım. Nazon'a uzun toplar atacaklar muhtemelen. O uzun topları da engellememiz gerekiyor. %100 pas isabetiyle başladık ama topla çok az oynuyoruz. %72, %28. Onlar oyunun topun kontrolünü tamamen aldılar. Ya biz bunu istemiyoruz. Böyle bir oyun tarzı istemiyoruz. Yani %100 en az bu kadar fark olmasını istemiyoruz. Ama onlar oyunun kontrolünü almış durumda. Şöyle yapalım. Talimatlardan madem öyle biraz oyunun kontrolünü ele alalım. Size de nasıl alınacağını şöyle göstereyim. Tempoyu düşür kısmını geçtim. Önde basıyoruz. Tamam, burada sıkıntı yok. Şöyle tempoyu düşürüp kısa paslaşırsanız oyunun kontrolünü biraz daha alıyorsunuz. Koşu yoluna pas kısmını açmak istiyorum. Biraz savunma arkası koşuları da istiyorum. Çünkü onlar çok önde basıyorlar. Paslaşarak da çıkıyorlar. Yani savunmayı da önde kuruyorlar. Burabia, şimdi Kolovetsios, Nazon. Bakın nerelere kadar geldi Nazon. Orada arkadaşlarını alan açmaya çalışıyor. Kaptık Kenan'la. Mikautadze, Kenan karşı karşıya. Kenan bitirdi. İşte bu. Çok önde kuruyorlar savunmayı. Çok baskılı oynuyorlar ve bunu hemen kullandık. Aslında istediğimiz buydu. Güzel bir kontratak, güzel bir geçiş hücumu oldu. Kenan Mikautadze ikilisi golü buldu. Kalecileri iyi oynuyor. 3 tane isabetli şutumuz var. Tabii hani geniş özette falan izlemediğimiz için çok detaylı görmüyoruz taktiksel anlamda ne olduğunu ama genel olarak hani oyunu burada görmüş oluyoruz. Jelert dışarı, Onurcan'ın kontrolünde. Kenan sakatlanmış. Kenan yerine orada Barış Alper'i atalım.
Kolovetsios uzun oynadı. Bakın bu uzun toplara dikkat etmemiz lazım. Yunus Mallı'yı hemen Burabio bomboş kaldı. Burabio bomboş kaldı. Onu öyle boş bırakmamak lazım. Torreira'ya şöyle müdahalelerde sertliği azalt diyelim. Sarı kartı var. Yelert. Şimdi Orkun indirdi. Mikautadze olmadı. Onurcan, Kolovetsios, Karol. Karol'e dikkat. Karol'ü o kadar koşturursak sıkıntı yaşarız. Evet, Nazon kaptırdı. Güzel. Barış Alper. Barış sen yeni girmedin mi ya? Sen ne ara sertliği azalt diyelim Barış'a da. Bir gol geldi bu arada. Orkun Kökçü'den Barış'ın asistiyle. Bu baskı sırasında yine bir geçiş hücumu. İstediğimiz şey, onlar savunmayı önde kurarken biz geçişle golü bulduk. Orkun burada çok iyi sıyrıldı. Köşeye de bıraktı. Onurcan'ın da hatası var tabii. Değişikliği de yaptık. Yine sarı kart. Zaniolo. Çocuklar çok sarı kart görüyor. Şöyle talimatlardan sertliği azalt diyelim. Değiştirmemiz gereken bir isim var mı bakıyorum ya da oyun tarzında değiştirmemiz gereken şey var mı? Yok. Bizim için iyi gidiyor. Daha da iyi yapabilirsiniz dedik. Bir tane şut şansı verdik rakibe. Her şey yolunda görünüyor. Tabii hani Anadolu takımlarına karşı oynarken kalite üstünlüğüyle bunları yapmak kolay. Ama biz bunu Chelsea'ye karşı da yapıyoruz. İki maçta da yaptık. Taktiksel tutarlılık çok önemli. Sakatlıklar oldu bu arada. Eren Elmalı'yı attım. Reinders sakatlanmadan Sara girsin. Lucas Torreira'nın sarısı var zaten. McTominay'i atalım. Son bir değişikliğimizde Yelert'i mi alalım, Orkun'u mu, Zaniolo'yu mu? Yelert'i alalım. Ali Turab'ı oyuna sokalım. 65-66. Bütün değişiklikleri bitirdik. Normalde bitirmememiz lazım ama erkenden bitirdik. Şimdi bir free kick Orkun'la. Sever o noktaları. Barajdan sekti Orkun Kökçü. Havadan orta yap diye bize talimatta bulunuyor. Hadi dinleyelim. Yani çok böyle kafa vuracak adamlarımız yok ama. Ve orada Abdülkerim Bardakçı'nın golü geldi derken kornerden McTominay ön direkte. Arka direğe sekti Abdülkerim Bardakçı. Bakın Orkun burada kullanıyor. Ön direkte McTominay vurdu. Kaleci Onurcan'dan döndü. Dönen topu Abdülkerim Bardakçı tamamladı. Havadan orta yap diye de değiştirdik. 16 şut 9 isabet. 17 şut 9 isabet. Burabia'nın şutu Uğurcan. Uğurcan iyi kurtardı. Free kick'ten atıyorlardı. Duran top dışında kolay kolay gol yemiyoruz. Hasan Ali ön direkte vuruyorlardı. Son maçlarda özellikle duran top sadece tehlikeli oluyor bizde. Gördüğünüz gibi ön direkte Janvier, yine kısa boylu oyuncularımızın çokluğu burada. Ön direği de kapatamadık. Savunma anlamında duran top antrenörümüz iyi çalıştıramıyor. Orada biraz problem yaşıyoruz. 3-1 oldu. 90 artı 1, 90 artı 2. Bir free kick Orkun'dan şimdi. Orkun sever o noktaları. Atamadı demin, yine atamadı.
Orkun'la Zaniolo çok yoruldu ama değişiklik yok. Ve maçı kazanıyoruz. Yani genel anlamda yine iyi performans gösterdiğimiz bir maç oldu. 28 maçta 28 galibiyet aldık. Yani hiçbir şekilde puan kaybetmiyoruz. Eyüp Aydın 6.6 ile almış. Totalde ama 8 maçta 7.8 ile. Aferin, güzel. Kenan 1-2 gün. Rıdvan 1-2 gün. Sanchez ne diyor? 800 bin euro ödeyecekmiş Tottenham'a 2 maç daha oynarsa. Evet, üst üste kazanılan maçlar sonrası bu arada iki tane oyuncumuz da Zaniolo ve Barış Alper bir sonraki maçta yokmuş. Onu öğrendik. Sert futboluna, ya sert futbolu geç. Hiçbir konuşmayacağım bile basına. Şimdi fikstürümüze bakalım şöyle neler yaptık. Hatayspor karşısında 3-0'lık bir galibiyet. Chelsea karşısında 2-1'lik galibiyet. Deplasmanda çok zor bir galibiyet. 90+4'te geldi. Ve Kayserispor karşısında da 3-1'lik galibiyet. Şimdi Başakşehir maçımız var. Fenerbahçe maçımız var ve Newcastle ilk maçımız var. Newcastle ilk maçında hem Sara hem Davinson cezalı. O anlamda biraz problem bizim için. Fenerbahçe maçı var öncesinde. Bu da problem açıkçası. Arka arkaya zorlu maçlar oynayacağız. Şimdi bir sonraki maçta da Başakşehir karşısında oynayacağız evimizde. Nikola Zaniolo ve Barış Alper sakat. Bu bölümü de burada noktalıyoruz. Taktiksel bir şeyler de anlatabildiğim bir bölüm olmuştur umarım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Eyvallah.